Herkese yepyeni bir video ile merhabalar arkadaşlar. Bugün 5v5 tank videosu ile tekrardan karşınızdayım. İkinci seri çekeceğiz bugün abi. Başlatalım şöyle oyunu. Bildiğiniz üzere bunun ilk serisini çekmiştim. İlk serisi bayağı beğenilmişti. Yani bayağı izleyicilerin hoşuna gitmişti. Sizin hoşunuza gitmişti. Çok fazla beğenmiştiniz.
Şerefimiz için.
Şerefimiz için. İkinci serisini çekmeye karar verdim. Çünkü ben de çok eğleniyorum. Böyle midde 5 tane tank böyle birbirimize giriyoruz böyle falan. Çok aşırı eğlenceli oluyor. İnsanların da hoşuna gidiyor böyle video. Abonelerim, izleyiciler ile bir de rakip takıma da bütün moderatörlerimi verdim. Bir de Emrah aldım yanıma. Böyle bir makara bir tayfa oluşturduk. Kuralları anlatayım arkadaşlar öncelikle. Çalıya girmek yok. Base atmak var. Base'e dönüp gelmek var. Çalıya falan girmek yok. Sağ taraflardan gitmek yok. Sadece ortadan gitmek zorundayız. Herkes flash almak zorunda. Herkes erken oyunda. Yani doğduğumuz gibi herkes baskın almak zorunda. Kurallar sadece bunlar. Bir de 5. dakikaya kadar kuleye vurmak yasak. Kurallarımızı böyle bakalım neler yapacağız. Abi çok eğlenceli oluyor. Videoyu çekmeden önce bir 2-3 el oynadık. Ben fazlasıyla eğlendim. Böyle herkes ulti atıyor birbirine. Çok fazla eğlenceli oluyor. Her neyse Discord'dan bizimkilerin de sesini vereceğim. 5-6 kişinin. Şöyle açayım mikrofonlarını. <clears throat>
En çirkin duran da benim abi. Herkes yere bakıyor, ben havaya bakıyorum.
Neyse SS alayım da atayım.
<laughs>
Kötü çıkmışım ama yanımdakiler değerli.
Oo eş sen işini biliyorsun ama ha.
<laughs>
<laughs>
Haberim yokmuş gibi çek kanka.
Dayı intikam vakti, hadi bakalım.
Abi siz de aldınız zaten. Neyin intikamı?
Azize kostüm kapıştıralım gel.
Kanka benimki daha güzel.
Kostüm oynamıyor paşalar. Ona göre.
Şoyos sıfır sensin değil mi?
Evet. Lolita benim.
Bakın şimdi ben.
Dolaş almayı unutmayın.
Ya,
Güzel.
Lolita yanmayın Itachi.
Dolaş almayı unutmayın.
Biliyorum.
Beyler.
arkadaşlar.
Arkadaşlar.
İlk olarak evet abi.
Kardeşim ilk taktiğimizi ben söyleyelim. Beyler 4 olduğunuz zaman bekleyin. Yani bekleyin. 5 kişi birden ultilerimizi patlatalım öyle. Flash ulti 5 kişi birden.
Tamam, onların taktiği 4'te başlıyormuş. Benimki 2'de başlıyor. İlk olarak ikinci skill açtım, direkt can vereceğim. Base atmayın. Erken 4 oluruz.
Abi tamam beyler biz kaybettik galiba.
Sizin yaşam kaynağınızım ben. Gördün mü canı?
Evet doğru. Kaan benim yaşam kaynağım. Şu farmı.
Lolita öldü zaten. Yaşam kaynağına bak.
Savaşçının görevi her zaman galip gelmek.
Ben ona can vereceğim.
Şöyle gel SS.
Yavrum.
Şöyle gel SS çekelim.
Gel gel SS SS gelin gelin.
Gel.
Arkaya flash atıp ittirecek gibime geliyor
Gelin beyler.
Gel foto
ama
Azize
foto foto gelin.
abi gelsene
hile yapıyor.
Gelin gelin foto.
Azize hile yapıyor.
biraz ortada ses alalım.
Gel gel.
Tamam ya hadi SS SS. Hadi vurma.
Azize hile yapıyor.
Hadi.
Foto foto.
Gelin ortada ses alalım.
Foto foto.
Ya SS diyorsun vuruyorsun ama.
Hayır lan, makara yapıyorum. Bir de hep bir ağızdan konuşmayın da böyle
Foto foto.
Asla çalıda saklanmaz.
sesleriniz dağılıyor.
Al farmı al da 4 olak ya.
Oğlum Buğra öldün lan, çık çık.
Al.
Sefa'yı alın. Sefa'yı alamadım.
Beyler CC'ledim onu.
Aldım şu an. Şu an aldım.
CC'ledim onu.
Sisiledim onu.
Bir tur geri çekilelim. Bir tur geri çekiliyoruz.
Şerefsizler taklidimi yapıyorlar.
Aa.
Dayı dayan. Dayanırsan kazanacağız.
Lütfen oğlum. Helal olsun.
Dayı dayan çok şey olmadı mı? Güzel.
Uy.
Beyler aldılar beni.
Aldım aldım aldım.
Beyler.
Şoyo'yu aldım kule altına.
Siktirin gidin ya, ben gidiyorum. Nasıl yaşam kaynağı olayım ben ya?
Şoyo.
Ya
Bana öyle benzemez ha bu işler. Bravo beyler.
benim yaşam kaynağım iş
Şey
Gel gel foto foto
yapmıyor.
videosu aklıma.
foto. Gel foto foto. Gel foto foto.
Şey videosu aklıma geldi. Bir tane adam vardı. 6 tane zenci vardı. Kız vardı beyaz.
<laughs> Beyler taktik söylüyorum size.
Tamam kardeşim.
Siz gidin farmı ben alayım bir 4 olayım hadi.
Çok iyi bir video.
Hadi bir geri. Hadi bir base'leyim ben farm alayım.
Manası az olanlar, canı az olanlar bir base'leri reloklasın.
Şey yapalım mı?
Uf bu nasıl taktik?
Sana kardeş o base'e.
Bir taktik yapalım. Herkes base'e gitsin. Bir kişi farm alsın, o 4 olsun. Sonra gelelim. Sıra sıra.
Evet işte oğlum o.
Bu nasıl oyuncu?
Ya duman ne yaptın? Duman.
Kes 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 kes. Duman GG.
Kes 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 taunt attım.
Sakkesine kes, sakkesine kes.
Oradan çıkalım.
Yatırın oğlum sakkesi, duvara vurun.
Tamam çık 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 tamam çık.
Abi.
Sam
4 oluruz.
Yatırın.
gel lan buraya.
Bırak ölsünler boş ver.
Yatır duvara <laughs> falan.
<laughs> Bırak
Tamam beyler.
Al bunu al al tauntladım.
ölsün boş ver.
Al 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 al.
Tamam beyler, sakin. Hakim olun kendinize.
Sırayla gidip ölüyorlar. Bak
İçinizdeki canavarı şimdi uyandırmayın. Bekleyin. Bir dört olalım, asıl canavarlar o zaman uyanacak. Base atın, reloklayın.
ben 4 olacağım ben. Rahat olun.
Aynen bana.
Beyz atın.
Hepsinden önce 4 olacağım. Hepsinden önce.
Onlar base atınca biz 4 olacağız.
Base...
Evet sonra küp.
Al işte.
Atmıyorum lan base.
Oğlum nasıl zekiyim lan ben?
Eş. Sana fokus.
Taktikleri söylüyorum.
Diğer sen 4 ol.
Atlas 4 oldu. Atlas 4 oldu.
Dayı bir tur çık, dayı bir tur çık, dayı bir tur çık.
Tamam yap. Oynayın.
Dayı bir tur çık, bekle beni.
Paşa şunun base'i bozun ya.
Aa gözüm köreldi lan.
Beyler hepimiz olduk mu?
Tamam tamam ben 4 oldum. Go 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 go.
Bekle, bekle, bekle.
Tamam biz büyümüşüz beyler ya.
Onlar da 4 olmuş.
<clears throat> Beyler
Bu oyun
Boş boşuna oynayın.
ben flash'ıma 10 saniye var.
dengeli ya.
7.
Adamlara da söyle kanka.
Oo tamam diğer. Anladım ben.
Flash atacağım da.
Aha Buğra geldi. Çık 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 çık.
Aha bura. Aha.
Çık çık. Buğra çok haşmetli geldi kaçın.
<laughs> İşte ne yapıyorsun Emre? <laughs> Ne yapıyorsun lan tip?
Kas gösteriyor kas.
Dayı göster, dayı kanat ver onlara, kanat ver onlara.
Ha Buğra küçüldü.
Kanka bizde kim bozabiliyor adamları?
Oğlum Emrah direkt atladı.
Oy.
Dayı sakin olsana sen.
<laughs> Oğlum ne oluyor?
Tuttum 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 tuttum.
Allah'ım bir salın da can basayım ya.
Lan bizim Gatot niye tutamıyor?
Oğlum.
Beyler öldük, çıkın lan oğlum.
Oyna oyna oyna. Oyna.
Ya Emrah sana dedim girme diye ya.
Hadi. Itachi.
Sana dedim girme diye ya Emrah.
Durun. Gelin toplan.
Hadi Itachi.
Yaşam kaynağınız burada. Gelin.
Ben
Gitme lan Beyza.
Çok komik ya.
base'liyorum beyler.
Gitmeyin lan Beyza.
Ben sana dedim Emrah girme diye ya. Ben sana dedim girme diye ya dayı.
Ya ben itemlerime güvenmiştim.
Lolita farkı.
Dayı sen ne yapıyorsun?
Lolita farkı beyler.
Terminator müsün? Direkt atladın oraya.
İtemlerime güvendim.
Er olan meydana gelir. Tek ben varım meydanda.
Ya farmı niye tek alıyorsun?
Selamünaleyküm.
Çık şuradan.
Oğlum zaten 4 oldun, daha ne istiyorsun?
Olsun, ben farm severim.
Helal paşa.
Şu Buğra'nı bir küçülsün. Geziyor ortalıkta.
<laughs>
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 Beyler Gatot'u bekleyin, bir 5 saniye sonra döner herhalde. Sonra go. Bir şey diyeceğim, bizim Atlas ulti mi attı?
Tigre'yle dikkat edin. Flash'ı da olması lazım bu sıralar.
Bir şey diyeceğim, bizim Atlas ulti mi attı, ben mi yanlış gördüm?
Abi
Ben mi yanlış gördüm?
Oğlum ben niye CC'den çıkamıyorum?
İnşallah kör olmuşumdur. Abi bir çıkabilir miyim şuradan?
Oy!
Dayı vur vur vur.
Bizim takım sattı.
Kır kafalarını dayı.
Bizim takım sattı.
Tamam taunt
Tamam dayı dikkat et.
Keşke biz de
attım,
Kuleye ölmeyin.
beklesek
taunt attım, taunt
Kuleye ölmeyin.
ya.
attım.
Kuleye ölmeyin. Kuleye ölmeyin.
Çok erken flash attı.
Atlas'ın ulti kör oldu.
<laughs> Harbiden ya.
Kanka
<laughs> Bizim kulenin Atlas'ı ulti attı.
Oğlum iptal edilmiyormuş lan o ulti. Ben bilmiyordum iptal edilmediğini.
Neyse şu farmı sola alayım da.
Bir tur base'e dönüyorum ben.
İptal.
öğrenmiş olduk.
Atlas ultisi iptal edilmiyormuş.
Bir daha yapma böyle küçük hatalar.
Kafayı yiyeceğim.
İşte kanal bilgilendirici yönü ortaya çıktı burada.
Dayı emoji
Emrah.
Abi
falan ya.
Ha.
kafayı yiyeceğim.
Emrah neredesin? Bir gelsene.
Gel gel, neredesin?
Kanka gel bir arkaya bir şey konuşalım. Gel. Gel gel.
Geldim geldim, gel. Gel gel.
Şuraya bir gel.
Emrah niye kas gösteriyorsun? Gelip kaslarını sıkıyorsun.
Dayı kanat ver onlara.
Beyler Buğra büyüdü.
Oy.
Ya.
Oğlum bir sakin olun. Bizim skill'lerimizi de bekleyin ya. Daha ultim dönmedi.
Harbiden beyler bak. Bak.
Sıra onlarda ama şimdi.
Vur verin. Al işte. Canları niye doluyor?
Tamam beyler bir tur çıkın. Bir tur çıkın.
Aa tauntladım tauntladım.
Dayı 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 bir tur çıkın.
Bir tur
Çıkın çıkın. Bola gençler.
canı en çok olan farm alsın.
Kanka flash atarken bir haber falan verin de biz de ona göre öfke biriktirelim.
Oğlum ben oruçluyum lan, ne yapıyorum?
Allah kabul etsin abi.
Sabah 6 oldu. Yanlışlıkla su içiyordum az daha, şişeyi elime aldım.
<laughs> Kendine mi dedim ne yapıyorsun diye.
Da.
<laughs> Sakin ol.
Sakin ol paşa.
Sen bir base at. Kaan, yaşam kaynağımız sensin.
Paşalar, paşalar benle.
Ama benim canım var.
Şöyle hayırdır kardeş.
Beyler galiba tamam satmamış.
Itachi'nin flash'ı var mı?
Oy tuttu tuttu.
Kanka bir haber ver bize ya.
Allah için 2 saniye bekleyin be.
Çık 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 çık.
Tuttu tuttu tuttu.
Öldüm ben.
Bak Itachi yeni ulti atıyor bak. Itachi fight Itachi.
<laughs> Beyler çıkın beyler.
Beyler çıkın. Minyonları tutun. Kuleye vurmasınlar.
Doğan, Doğan adamı kurtardın Doğan.
Pembe Deniz sen minyonları tut.
Adamı kurtardın bugün Doğan.
Azize, Azize kanka minyonları tutun. Minyonları tutun. Ben çok kötü oynadım orada ya.
Ben bir tur geri çekiliyorum.
Tamam güzel güzel, çıkın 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 çıkın.
Öldüm kanka milyon diye.
Al bunu. Al. Itachi bizi almasın ama.
Ölmedin ölmedin, çık çık çık.
Çok zor.
Abi piçlik yapacak bir yer yok mu burada ya?
Hayır. Kaç kaç.
Hayır hayır hayır. Sakes. Kaybol lan buradan, beni kule altına alacak. Pembe Deniz ölme. Minyonları tut. Minyonları tankla. Kuleye vurmasınlar.
Müze karambol oku.
Ya şerefsiz şoyu.
Nereye gidiyor? Nereye gidiyor Itachi? Beyler eksikler. Go go.
Paşalar.
Beyler ölmeyin ölmeyin.
Döv döv döv.
Mino patlayacak.
Paşalar durun bir ya.
Emre ne yapıyorlar
Oha.
Bir şey konuşacağız.
oğlum?
Döv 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 döv.
Bizimki kuleye öldü.
Paşalar durun bir şey konuşacağız.
Bozdum onu.
Oo çok iyisin. CC'ledim onu. CC'ledim.
Titriledim onu.
Tamam bizim tayfa.
Ben ölmem ki.
Bizim tayfa ölmeyin. Bekleyin. Minyonları defleyin.
Bize can ver kardeşim.
Emrah senin o bu ildini var ya, senin o bu ildini.
Dur ben gidiyorum ağlarım.
Bunu değiştir lan, git bir şey al, item al.
<laughs>
Paşa salakta kal.
İki ölümsüzlük alıp maç kazanacak.
Aa bir tane item vardı o. Onu alacağım.
Kaan benden mi gördün yoksa?
Buz alın buz.
Yok kanka.
Herkes buz alsın.
Ne buzu ya?
Bak ben ismini veriyorum itemin gençler. Buz yanlış item.
Ayaz oğlum ismi değişmiş lan bunun. Ayaz olmuş lan Emrah.
Daha yeni mi görüyorum?
Hayır, Vahşi Savaşçının öfkesi değil mi?
Hayır bu değil mi? Bence bu daha iyi.
Buz buz.
Beyler baitledim baitledim, sakin. Hiçbir şey yapamazlar, sakin olun.
Bizim takım herkes ilk item ölümsüzlük alsın.
Nerede?
Tamam bunlar hata yaptı.
<clears throat> Bizim Lölte'ye baksana, AD kasıyor.
Aman sakın ha. Bakayım. Hayır hayır Azize sakın. Değiştir onları. Çok kırılgan olursun.
Biraz fazla önde değil miyiz sizce de?
Bak bak görünmez olmuş. Beyler.
Ya bura öyle bir giriş mi var?
Diğer birinizin tutması lazım.
Hı?
Atla, gir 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 gir.
Tamam bittikten sonra patlayacağım.
Of çok iyi ulti attım.
Dayı ben ne oluyor ben ne oluyor ne bitiyor anlamadım.
Beyler öldük sanırım.
Uuu, oynayın benimle.
Oo.
Hadi Azize at ultiyi Azize.
Oğlum burayı nasıl kaybettik ya?
Azize'nin ultisini bozdular. Çıkın çıkın bir tur.
Niye çıkıyoruz? Gir gir gir.
Lan al bunları al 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 eve götür bunları.
Sisledim onu, sisledim.
Ya sal beni sal.
Şoyo'yu kes Şoyo'yu.
Sisledim onu.
Dumanı da kestim. Abi ikisini kesersek alırız kuleyi. İkisini kesersek alırız kuleyi.
Hep bize fokus var yani.
Kesersek ikisini alırız kuleyi.
Çık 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 ölme tamam çık.
Çık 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 çık. Minyonlar bitti.
Beyler çıkın çıkın çık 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 çık.
Bir tur reloadlayın kendinizi, minyonlar öldü. Minyonlar öldü.
CC'ledim onu.
<laughs>
Adamların minyonları bir kule alıyor.
Vuruyorlar ya.
Bizim minyonlar piç gibi duruyor ortalıkta. Bizimkiler de aldı.
Hadi beyler bu tur alacağız. Dayı bu tur alıyoruz.
Son değil bence. İkinci skillini bekletmesi lazım bence.
<laughs> İki tık geldi birbirini itiyor. Allah bu ne?
<laughs>
<laughs> Ne yapıyorsun?
Diğer sen kıstın. Seni bekliyorum ilk hadi.
Emrah neredesin Emrah? Beyler flash'ı atacak. Geri
Şey, Minon'un öfkesine dikkat edin, bayağı var.
L L beyler beni.
Ley ley ley
Ne oluyor?
Ve Itachi.
ley.
Güzel tamam.
Ultisinden kaçırdı.
Lan Emrah ultisinden çıktı. Yalnız ölürsünüz orada, dikkat edin. Lolitan ultisini bozmasınlar.
Bozdum.
Niye öyle lan?
Bozdular Lolitan ultisini.
Bozdum.
Beyler yolladım ultiyi.
Ama delireceğim.
Vur kafalarına. Vur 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 kazan.
Zamanlamam değil.
CC'ledim onu, CC'ledim.
Bir şey söyleyeyim mi Emre, alırsınız oraya. Emre aldınız orayı.
Aldılar mı?
Nasıl aldık?
Beyler çıkın bir tur. Beyler bir tur çıkın.
Gel lan, canım var. Yokmuş pardon.
Canı mı var? Öldün lan.
<laughs> Kanka ne yapıyor çık.
Öldüm mü? Devam et, korkma.
Ölümsüzlüğü var Emrah'ın zaten.
Ay temiz.
Ben ölmeyeceğim, vurma. Vurma, ölmeyeceğim kardeş.
Sen öyle san.
Vur Emrah al ölümsüzlüğünü. Vur Emrah.
Paşalar bir vursanız ya.
Beyler minyon girdi içeri, minyon.
<laughs> Emrah vur.
O minyonu tut. Azize minyona vur.
Şu minyon girsin içeri kuleye.
Lan şu minyonu vur. Aha tuttu.
Aha dojladım ben ultiyi.
Vur.
Ben öldüm herhalde. Kanka adamlar...
Diğer hadi.
Abi
Beni
Al dayı.
oradan kaçıyoruz, diğer abiye geliyoruz, oraya gidiyoruz, oraya gidiyoruz.
bozdu. Itachi beni bozdu.
Beyler minyonlar girdi içeri. Allah'ını seven minyonlar dışarı itsin.
Mino geldi. Tamam tamam, Mino geldi. Mino.
Beyler çık beyler çık çık çık. Tamam bezleyin bezleyin çık.
Flash varsa atın, flash varsa ölmeyin de.
Şunu kesin lan, şunu kesin.
Biter.
Lan Doğan sal artık base'le seri.
Minyon, şu minyon almamız lazım.
Çık Buğra çık.
Sen ölme senin canın çok az. Sen bizim yaşam kaynağımız.
Tek mi?
Yeah.
Lanetli miğfer alın, lanetli miğfer.
Aha Minato geldi.
Aa, Itachi'nin farmı niye 5400, bizimki 5000?
Çünkü hiç ölmediğimden dolayıdır.
Şey topu itti az önce yukarıda.
Bir tane minyon aldım lan.
Aa.
Bir tane aldı ya.
Aa.
Sonuçta 100 gold.
<laughs>
<laughs> Adam hesaplamış lan.
Ama 400 gold var arada.
Beyler ben ölmüş olabilirim.
Dinledim onu.
İşte kar top etkisi.
Oğlum ne yapıyorlar bana bunlar?
İyi, beni
Beyler 7 denizi aldım tek atarım.
Emrah!
patlamayacağım.
Emrah!
Oyna oraya.
Emrah oyna! Emrah! Emrah!
Oyna oraya.
Şimdi patlayacağım. Çünkü Lolita'ya bozacağım.
Mino patla.
<laughs>
Oy sen çok iyisin.
Azize birazcık geriden atsam var ya bütün ultileri tutturacaksın ha.
Ya hepsini bozdu ya. Bir şey yiyor.
Beyler 7 denizim var. Çok vuruyorum oyna.
Emrah ölme de.
Özür dilerim.
Yediniz ne alaka?
Kanka çok vuruyor oyna.
Öğrenmedim. Of.
Bunlar base atarsa kuleyi alırız.
Lan kuleyi tutmamız lazım çabuk.
Tanklayayım mı kuleyi bir tur?
Hayır hayır tanklama çık.
<clears throat>
Abi gelmeniz lazım, kule gidecek.
Böyle farmı alacağım. Go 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 kazanacağız kazanacağız.
Lan oğlum minyonları itin, minyonları itin, minyonları itin.
Kuleye?
Kuleye kilitlerlerse biter.
Oyun bitti, oyun bitti, oyun bitti, oyun oyun. Tuttum hepsini. Çok iyi.
Ultim yokmuş lan.
Kestik hepsini kestik. Çık çık tamam bir tur çıkın beyler.
Alırız. Niye çıkıyoruz?
Kanka
Diğer çık diğer.
Çıkma, eksikler kanka.
ultileri duruyor bu ikisinin.
Tamam. Canım var.
Kes bunu.
Emrah ne yapıyorsun kanka?
Minyonları tut, minyonları tutsanıza minyonları. Lan minyon...
Tamam Emrah da öldü.
Lan nasıl tutalım, öldük. Oyun bitecek.
Bitti zaten. Kuleye kilitlersek biter oyun.
O minyonu sokmayın sakın içeri ha.
Boş.
Beyler
Boşuna için
La tamam gel
benim base atmam lazım.
saldırdım.
canıma bak, nasıl sokmayayım.
Mana yok.
Biri base atsın, taptaki minyonları
Beyler.
Buraya gelmen lazım.
tutsun. Biriniz base atın, taptaki minyonları tutun şoyu.
Kule bende.
Tamam ben gidiyorum.
Geliyor.
Diğer tamam sen tut.
Biri bottaki minyonlara vursun bir iki tane.
Paşa itemim sayesinde base atmadan canım doluyor.
Benim mana sıkıntım var ya.
Hayat çok manasız.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu fight'ı kim kazanırsa o kazanacakmış gibime geliyor.
Karşı Lolita çöz.
Abi Allah için şu skill atma da bir canım da olsun.
Lolita'nın ultisinin atması lazım düzgün.
Beyler.
<coughs>
Azize birazcık Azize
Lolita farkından kazanacağız.
Şş, oraya girme.
Kaan bozuyor ama.
çalıya girme de hayır geriden geriden at, flash'la tuttur.
Tamam.
Sen çok içimizde atıyorsun.
Tamam.
Ben de flash da bozarım. Değil.
Tamam.
<laughs>
<laughs>
Birisi saldırmaz önce saldırı atarsa bizim de haberimiz olur, ona göre konum alırız.
Tamam tamam sakin.
Hadi beyler, niye bu kadar korkaksınız ya? Hadi yapın ilk hamleyi.
Aa.
Şimdi ben dalacağım ama öleceğim sonra.
Yapın ilk hamleyi.
Hayır hayır bekle.
Niye bu kadar korkuyorsunuz?
Duman geliyor duman.
Gaza gelme.
Niye bu kadar korkuyorsunuz?
Ha.
Yapın ilk hamleyi.
Beyler
Gaza gelme.
Size demiyor, bize diyor.
Itachi bizi oltaya almaya çalışıyor. Sakin olun.
Abi canlara bak, ölmeyecek kimse.
Gaza gelmeyin.
Hadi beyler ya. Yapın hamlenizi ya. Uf.
Neyse.
Oy!
Hadi hadi hadi. <laughs> Emre helal lan Emre.
Oy!
Çok güzel ulti. Hadi Azize.
Aha.
Azize helal.
Oy!
Güzel ulti.
Ama bakan yok.
Tamam aldık bu fight'ı. Ninja karambol yok lan.
Abi Abi yenilmeyelim.
Sesini aldın mı?
Aldık.
Abi yenilmek istemiyorum.
Daha iyi.
GG.
Sefa arkaya gelsen görünmezlik basacaktım.
Emre tutabilir misin o minyonları?
Öyle girecektik ya.
İmkansız
Gerek kalmadı
Diğer nasıl çıkmamı
tutulmaz kuleye.
kanka.
bekliyorsun?
Tutun lan minyon. Oğlum minyonları girmesin içeri.
Hayır.
Çıkardın.
Tamam.
Girdi kanka ya.
GG mi, yenildik mi?
Kolaydı ya. Kolaydı.
Ya.
Beyler sur verin. Sur verin, teslim olun.
GG mi?
Teslim olun, yatırın aşağıya.
Kolaydı. Kolaydı.
Vallahi
Lolita farkı.
vallahi yatırdılar aşağıya ya bizi.
Atlas farkı.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Sefa iyi oynadın ha orada, atladın ya direkt.
Orada Sefa'ya gel diyorum.
Adama
Gelmiyor. Görünmezlik basacağım. Gidiyor bir anda flash ulti atıyor.
Gel dediğini duymadım ama.
Şey, yaşam kaynağı. Bir önceki maç bronz, bir sonraki maç MVP.
Helal paşa.
Hey yaşam kaynağı be.
güzel seriydi ya. Şöyle hocam bir şey demek istiyor musun?
Yani tamamıyla oyunun Itachi diyorum. Lolita farkı olduğunu inanıyorum. Başka bir şey yok. Yani karşı Lolita leşti.
Sefacığım sen bir şey demek istiyor musun?
Ben bence Atlas farkı.
Azze sen bir şey diyecek misin?
Herkes kendi farkı diyor.
Bence Mino farkı, bizim Mino bronz oldu, o yüzden yenildik.
Hiç takımını öven yok ki.
Bizim Mino önünü görmüyor, önünü. Baksana.
Evet.
Bronze.
Çok iyiydi.
Oğlum bizim Mino bir ara görünmezlik item'ı almıştı. Ne yaptı? Sattı mı? Onu tekrar mı şey yaptı? Ben hatırlamıyorum. Eş dayı sen bir şey diyor mu? Biz burada yenilgi aldık bugün. Yattık aşağıya.
Abi ben piçim herhalde.
Dur sana da geleceğim.
Dayı ben bir şey demiyorum ya. Ben daha ne yapayım ya?
<laughs> Ben de arayayım diye. Adamları
Eline sağlık paşa.
<laughs> Bu arada satan Emrah değil miydi ya?
Kaan'cığım
Evet.
Ben nerede sattım?
Şey ulti atan.
Kaan'cığım sen bir şey demek istiyor musun?
Takım farkı abi.
İyi öyle diyorsan öyledir. Her neyse
Sağ olasın abi.
Moderatör gücü moderatör.
bu arada hepinizin eline sağlık. <clears throat> Sağ olun.
Sağ ol abi. Sizin de.
Eline sağlık paşa.
Arkadaşlar video bu kadar oldu. Valla eğlenceli, biraz böyle darma duman karambollü bir video oldu. Ben eğlendim açıkçası. Hoşuma gitti. Yenildik ama olsun. Sonuçta eğlenmek önemli. Videoyu beğendiyseniz like ve yorum atın. Böyle videolar yapmayı düşünüyorum. Varsa aklınızda fikirler veya midde böyle 5 vs 5 ne gider, hangi hero'lar gider vesaire vesaire yorum yapabilirsiniz. Fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bu arada arkadaşlara tekrardan eline sağlık hepsinin. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Like ve yorum atarsanız sevinirim. Kendinize dikkat edin. Çav çav.